Sakın bu gençliğin bakidir sanma. Yıllarla yarışınca anlarsın. Ola ki aynaya bakıp aldanma. Yüz hatların buruşunca anlarsın. Ömründen gün çalar bugün ve yarın. Hazana dönüşür gülün gülzarın. Hilal kaş altında göz kapakların, günden güne kırışınca anlarsın. Ağrılar baş verir, sızılar dizin. Sis çöker önüne, puslanır gözün. İlenmeye başlar oğlun ve kızın. Eşin bile darılınca anlarsın. Elinde avucunda yok ise malın, yağ dolur dostların, sorulmaz halın. Toz toprak içinde saçın sakalın, birbirine karışınca anlarsın. Geçmez kara günler gam ile çile. Elinde değil ki edesin hile. Yokuş şöyle dursun, düz yolda bile adım başı yorulunca anlarsın.